Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu da Duvar. Berat Yayını kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi Minecraft Skyblock serinin 3. bölümünden devam ediyoruz. Aslında ben bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Tek YouTube'a yüklerken sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani bu videoyu en son Minecraft Skyblock serisinde çektiğim videoda 7 gün sonra izliyorsunuz arkadaşlar. Yani neler yaptım, artık şuraya taş makinesini düzelttim. Ve bugün kendime biraz daha yerimi genişletip arkadaşlar bir alan yapıp kendi evimi yapacağım. Yani evsiz bir yer olmaz. Hani o kadar alt kata şey yaptık, genişlettik orayı yer kaplamasın diye. Ve 27 tane şeyim var. Şimdi ben şurada bayağı kasacağım çünkü yerleri taş mı yapsam? Böyle ev olarak düşündüğümde ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Şimdilik ağaç evinde de taştan yapacağım çünkü taştan çok güzel gözüküyor bence. Taştan daha iyi olur. O zaman arkadaşlar ben şimdilik bir taş kasayım. Evet arkadaşlar, 64-65 tane kastım yani. Bir de o an kemik tozumu da kullanarak bir ağaç yaptım. Elma çıktı, şansımıza gel ya. Hani hiç elma çıkmamıştı. İlk defa bir elma bulduk. Yani şimdiye kadar hiç karnımız acıkmadı. O yüzden ben ayarları biraz şey yapmak istiyorum. Yani biraz daha zorlaştırabiliriz. Çünkü hani dediğim gibi hiç karnımız acıkmıyor ve böyle de olmuyor. Onu biz nereden yapıyorduk? İstatistiklerden miydi? Seçeneklerden, sohbet, kaynak, görüntü. Evet, he, tamam. Normale gelirse karnımız acıyacak. Evet, buradan yapılırdı ya. Evet, buradan yapılıyordu. Hadi bana fidan ver. O kendisi dökülür, hatta çubuğumuz bile düşmüş. Şimdi ben buraya bir tane ağaç evi yapmayı düşünüyorum. Böyle hemen ağaç evi yapmamıza geçelim. Ya sizin zamanınızı almamak için, biraz sizin zamanınızı almamak için arkadaşlar, yani videoyu 2 dakika durduracağım. Yani siz 1 saniye sonra zaten ağaç evi şimdi hazır olacak. O zaman ağaç evi de görüşürüz diyeyim. Görüşürüz ağaç evi de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaç evimizi bitirdik. Ya biraz ağaç evi denmez çünkü her yer taştan abi. Gördüğünüz gibi camlar şekilli şukullu yapmak istedim biraz. Yani biraz meşale. Yatak için biraz hile yapmış olabilirim. Çünkü yatak için koyun lazım ve burada da hiç koyun olmadığına göre biraz hile yapmış olabilirim arkadaşlar. Yani ağaç evi denebilir. Bu eşyaları ortaya koydum. Mesela alttan geliyoruz.
Alttan geliyoruz. Şöyle yukarı çıkıyoruz arkadaşlar ve tekrar yani çıkmamak için, uğraşmamak için hemen üçünü bu ortada kalması bence çok güzel. Ve yani tarla yapmayı düşünüyorum ama yeterli hiç toprağımız yok ve toprağı nereden kazacağız onu da bilmiyorum. O yüzden biraz hile yapacağım. Hemen şu an tarlamızı yapalım abi. Çünkü tarlasız da olmaz yani. Artık kolayda oynuyoruz ve şimdi yaratıcı modundayım. Yaratıcı modundayım. Şimdi toprak alacağım. Topraksız da olmaz yani. Biraz hile yapmak zorundayız yani. Öbür Skyblock serileri gibi arkadaşlar bu şey değil. Öbür Skyblock söylemedim birden. Skyblock oyunları gibi arkadaşlar hiç ada yok yani, ada olmadan da bazı başka adalarda güzel şeyler çıkar. Mesela bir sürü toprak çıkabilir. Hani şimdi toprağımız olmadığı için inşallah anlamışsınızdır. Toprağımız olmadığı için hile yapmak zorundayız. Yani topraksız yaşayamayız. Neyse ben hemen şurada toprakları yapayım. Çünkü size zaman kaybı olacak. Bir de şunu demek istiyorum. 3 abone düştük. Neden düştüğümüzü anladım. Zaten Minecraft Skyblock serini çok istiyordunuz. Bayağı büyük oldu alan ya. Bence bayağı bir büyük oldu. Yani çok büyük oldu. Sıkıntı olmaz ya. Yani Minecraft Skyblock serisini gerçekten çok istiyordunuz. Ben de çekiyordum ve 3 abone düştük. Neden? Çünkü arkadaşlar şurayı bitireceğim, konuşacağım. Yeter artık. Bir konuşamadım. Bir konuşmamı bitireyim. Oyun ya. Yani Minecraft Skyblock serisinde arkadaşlar neden 3 abone düştüğümüzü anlatayım. Bu serinin gelmesini çok istiyordunuz. Aslında ben de çok istiyordum. Ve sonunda şimdi izliyorsunuz. Yani Skyblock serisini çekmediğim için galiba düştük. Öyle düşünüyorum. Ve o yüzden size özür dilemek için artık yani şu seriyi bitiresiye kadar arkadaşlar biraz şöyle diğer oyunlardan uzaklaşacağız. Şu seri bir bitsin abi. Ondan sonra diğer oyunlara geçeceğiz. Ve arkadaşlar Clash Royale videosu çekmeyi düşünüyorum. Clash Royale için arkadaşlar bir anket, şimdi anket geldi. Orada çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Söylersiniz. Yani ben çekmek isterim. Sıkıntı olmaz ama ileride okul açıldığında biraz zor çekeriz. Çünkü derslerimiz olacak. Yazılarımız da başlayacak. Yani şu an bile ders bile çalışıyorum. O an video bile zor geliyor diyebilirim. Yani herkes çalışıyor, ona eminimdir. Hani hem ben video çekerken hani hem ders çalışmak biraz zorlanıyorum diyebilirim. Ve gördüğünüz gibi her yeri bitirdik. Yani tarla için odun lazım ve odunumuz zaten var. Ben artık şunu Game Mode 1'den çıkabilirim. Ve nasıl, tamam, Game Mode 1'den de çıktık. Evet. Şu tarla için çift lazım. Çift. Çift nasıl yapılıyordu ya? Çubuk lazım. Biraz çubuk yaparsak çıkar belki. 4 tane çubuk çıksın. Şimdi buluruz biz. Hadi çık. Bu meşe çit kapısı. Hemen ben çit yapayım. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet, yaptım. Hemen şunları dikelim. Yani çok olmadı ama sıkıntı da olmaz. Yani şuradan olmasaydı. Nereden? Ha, şuradan yapmaya başlayabiliriz. Orayı engellemeyelim. Şimdi şu kadar küçük bir yer lazım. Yani olmadı. <laughs> Çok değişik oldu ya. Evet, şuradan geçeriz, ne güzel. Kapımız da çok güzel oldu. Şimdilik kalabilir kapı. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız kapı ya. Çitlerin üzerinden de atlanamıyor ya. Yani çok iyi, baksanıza karnımız bile şimdiden acıkmaya başlamış. Elmamız vardı. İşte Minecraft Skyblock serisi dediğiniz mi? Bu olur yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar daha çok böyle Minecraft Skyblock serisi istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani bu videoda kısa olarak bir ağaç evi yaptık. Yani tarla yaptık. Tarlaya bir şey ekmedik ama sonradan ekeceğiz arkadaşlar. Çünkü suyumuz yok. Orayı iki kat yapmayı düşünebilirim arkadaşlar. Neyse, daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Artık böyle okula başlamadan önce sık sık bir Minecraft Skyblock serisi gelecek. Siz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.